Cenaze namazına abdest gerekir mi?
Cenaze namazı da bir namazdır nihayetinde. Ona da abdest gerekir. Cenaze namazı diğer namazlarla aynı şartları taşır. Şu kadar var ki cenaze namazında e, rükün olarak sadece ayakta kıldığımız bir namaz olması hasebiyle efendim tekbirler e, bulunur. Bunun dışında efendim nasıl vücudumuzun temiz olması lazım geliyorsa normal, normal namaz kıldığımızda, abdestli olmamız lazım geliyorsa, kıbleye dönmemiz lazım geliyorsa, setr-i avret lazım geliyorsa, yani avret mahallimizin örtülü olması lazım geliyorsa cenaze namazında da böyledir. Cenaze namazı e, evet rükû ve secdesi olmayan bir namazdır. Ama normal namazda bulunması gereken şartlar burada da bulunması gerekiyor. Binaenaleyh nasıl normal namaz kılarken abdestli olmamız gerekiyorsa burada da abdestli olmamız gerekiyor. Vücudumuzda efendim namaz kıldığımız yerde bir pislik olmaması gerekiyorsa burada da böyledir. Bundan dolayı eğer ayakkabılarımızda bir pislik varsa bu pislikle cenaze namazını kılmamız mümkün değil. Ama ayakkabılarımızda işte altmış adım, yetmiş adım neyse belli bir süre yürüdüğümüzde onun altındaki e, pislik de toprakla temizleneceğinden dolayı e, bunun temiz olduğunu e, varsayarız. Ama eğer bildiğimiz bir pislik varsa o zaman bu ayakkabıyı çıkartıp temiz bir zemine basmak durumunda olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Şu kadar var ki eğer bir namazın bedeli yoksa, yani bir namazı kaçırdınız, onun bir bedeli yoksa o zaman abdest almak eğer namazı kaçırmaya yol açacaksa orada teyemmüm ile, teyemmüm abdesti ile o namazı kılabilirsiniz. Söz gelimi bayram namazına gittiniz. Tam e, namaz kılınmak üzere iken efendim baktınız işte e, parmağınızdaki sivilce patlamış, kan akmış. E şimdi ön saftan çıkıp abdest alayım geri geleyim deseniz zaten çıkmanız mümkün değil o kalabalıktan. Tekrar namaza yetişmeniz imkan ve ihtimal dahilinde de değil. Böyle bir durumda hemen teyemmüm yaparak namazı kılarsınız. Cenaze namazında da geldiniz baktınız cenaze namazı kılınmak üzere imam tekbir getirecek. Abdest alayım geleyim deseniz zaten bir cenaze namazı kaç dakika sürer? Yani bir dakika, bir buçuk dakika, bilemediniz iki dakika sürer. Dolayısıyla abdest alıp geleyim deseniz cenaze namazı çoktan kılınmış olacak. E, cenazenin sahibi de değilsiniz. Yani bekleyin arkadaşlar ben yeni geldim namaz kılacağım filan deseniz öyle bir imkanınız da yok. Dolayısıyla burada da cenaze namazı kaçmasın diye o bereketten mahrum kalmamak için teyemmüm yaparak cenaze namazına bir kimse iştirak edebilir. Fakat teyemmüm yapılabiliyor olması, yani bu anlattığımız şartlarda teyemmüm yapılabiliyor olması namazın abdestsiz kılınabileceği anlamına gelmez.
Ee, diğer namazlarda ise mesela cuma namazına gittiniz, aynı şekilde e, abdest almak için dışarıya çıksanız namaz kaçacak olsa namazı teyemmümle kılamıyorsunuz. Niye kılamıyorsunuz? Çünkü cumayı kılamazsanız öğle namazını kılarsınız. Ama bayram namazını kılamadığınızda yerine kılabileceğiniz bir namaz yok. Veya cenaze namazını kılamadığınızda yerine kılabileceğiniz bir cenaze namazı yok. Geçmiş olsun. Bundan dolayı abdestle ilgili bir sıkıntı olduğunda teyemmüm abdestiyle namaz kılınabilir demişler.